üç atıştan ikisi isabet ettiğine göre ya ilk ikisi isabet, üçüncüsünü kaçırdı, ya birincisi ve üçüncüsünü isabet ettirdi, ikincisini kaçırdı veya birincisini kaçırdı, son iki tanesini isabet ettirdi diyebiliriz. Bizde, bizden e, bu ihtimalin, yani ikincisini kaçırmış olma ihtimalinin bütün ihtimaller içindeki olasılığı soruluyor. Dolayısıyla buraya yazacak olursak birinciyi isabet ettirme ihtimali iki bölü beş çarpı diyoruz. İsabet ettirme ihtimali üç bölü beş ise kaçırma ihtimali birden çıkartırsak yine iki bölü beştir. Çarpı burada da isabet ettirme ihtimali dört bölü beştir. Şimdi paydamızda bunların hepsinin toplamı olacaktır. Sırasıyla yazalım. iki bölü beş çarpı üç bölü beş. E, isabet ettirme ihtimali dört bölü beş ise birden çıkartırsak bir bölü beş isabet ettirmeme ihtimali artı ortadakini tekrar yazıyoruz. iki bölü beş çarpı iki bölü beş çarpı dört bölü beş uzatalım. Veya diyoruz. Birinciyi kaçırdı. Birden çıkartırsak üç bölü beş çarpı ikinciyi tutturdu. üç bölü beş, üçüncüyü tutturdu. dört bölü beş. Burada bütün paydalar yüz yirmi beş olacağı için bunlar gidecektir. Üst tarafta çarparsak on altı buluruz. Alt tarafta da altı artı on altı artı otuz altı olur sırasıyla. Sonra burası on altı bölü elli sekize dönüşür. Sadeleştirirsek sekiz bölü yirmi dokuz buluruz. Buna göre doğru cevabımız A seçeneğidir.